Bizim ilk aşamada hedeflediğimiz şey o.
Bu birkaç yıllık bir zamana daha mı ihtiyaç duyuyor?
Evet, evet. Birkaç yıl içerisinde bu yapılacak, olacak, olgunlaşacak, bitecek.
O olgunlaşacak denebilir. Anladım.
Sonrasında da yeni sistemler ve yeni sensörlerle aslında kabiliyetleri çok daha üst noktaya çıkartılacak.
Ben son soruyu da önceki yıllardan beri Murat Bey sizinle her karşılaştığımızda o soruyu sorarak bitiriyorum. Yine oraya geleyim. Ama bu soruyu ben ilk sorduğumda belki bir 5-6 sene öncesiydi. Bilmiyorum şimdiki yanıtınız daha farklı olur mu? S-400'e benzeyen yüksek irtifa hava savunma sistemlerini geliştirmeye ne kadar yaklaştık? Veya öyle bir hedefimiz hala var mı?
Aslında bizim Siper'in Blok 2'si ve ondan sonraki balistik füze engelleme ile ilgili kabiliyetler Siper'in şu andaki mevcut yapısıyla bizim bütün hava savunma ihtiyaçlarımızı karşılayacak aşamaya gelmesini hedefliyor.
Yüksek irtifa dahi.
Buna balistik yüksek irtifa, balistik füze tehditleri, bütün hava soluyan hedefler, seyir füzeleri dahil olmak üzere. Zaten şu anda Çelik Kubbe'nin yapısı tümüyle entegre olarak Türkiye'yi bir alan olarak düşünün, Mavi Vatan'la beraber hepsini bütün gelecek olan tehditlere karşı koruyabilecek bir kabiliyete ulaşmayı hedefliyor.
Evet, evet. Bir taraftan da tabii erken uyarı uçakları ve diğer sistemlerle elektronik entegrasyonu söz konusu değil mi?
Tabii onların hepsi radar networkler, sensörler, bunların hepsinin entegre halde getirilmesi.
Entegre. Yani daha pratik, insanların daha kolay anlayacağı şekilde, çünkü öyle bir ürün piyasa yani ortada olduğu için Türkiye'nin kendi S-400'ü diyebileceğimiz adı her ne ise oraya çok yaklaştık mı peki biz? Çünkü onun belli bir kapasitesi var ya nihayetinde şey olarak.
Şöyle bizim için S-400 bir referans noktası değil.
Değil.
Değil. S-400 ayrı bir sistem. Biz şöyle bakıyoruz olaya. Biz Türkiye'nin tümünü Mavi Vatan'la beraber hava tehditlerine karşı koruyabilecek entegre bir hava savunma sistemini hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bunun ana unsurları şu anda sahada.
Anladım.
Siper bunlardan bir tanesi. 150 kilometrenin üzerinde menzile sahip. Balistik füze engelleme de dahil olmak üzere bunun içerisine gelecek olan diğer katmanlı yapılarla aslında biz kendi sensör network'ümüzle, kendi AWACS uçaklarımızla, kendi radarlarımızla, kendi sensörlerimizle bütünleşik olarak çalışabilen bir sistemi hayata geçirdiğimizde bu dünyadaki en gelişmiş hava savunma sistemlerinden bir tanesi olacak.
Bu
Onun için diğer sistemleri çok kendimize referans olarak almıyoruz.
anlıyorum. Anlıyorum. Evet. Bir taraftan da sizin komşu standınızda tam karşımda Çelik Kubbe'nin orada bir canlandırılmış bir hali de var.
Evet.
Yani Aselsan tabii işin elektronik değil mi, sensör ve radar kısmıyla daha yazılımlarla da ilgili olduğu için oraya da insanlar bakarak yani gözlerinde canlandırdıkları zaman nasıl bir şey olduğunu oradan da görebilirler.
Doğru. Doğru. Sensör, radar, elektronik kısmı. Evet.
O görseli de ben paylaşırım. Murat Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine güzel, siz böyle net bir şekilde ortaya koydunuz, özetlediniz. Size de iyi fuarlar, iyi yolculuklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İDEF'te görüşeceğiz o zaman.
İnşallah.
İDEF'te de sürprizleriniz olacağını biliyorum.
Tabii tabii. Yeni ürünlerimiz olacak.
Onları ayrıca konuşacağız.
İnşallah onları da İDEF'te lansmanını yapacağız.
Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, Sayın Murat İkinci ile konuştum. Roketsan Genel Müdürü, Türkiye'nin en önemli savunma sanayi kuruluşlarından biri. Endonezya'da da çok önemli görüşmeler yaptılar ve bunlar ticari olarak da operasyonel olarak da hayata geçmek üzere.
Bu içeriği izlediğiniz için ben hepinize çok teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili soru ve yorumlarınız varsa lütfen benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Jakarta'dan hepinize iyi günler. Hoşça kalın.
3, 2, dikkat, atış anı.
Hayırlı uğurlu olsun. Tarihi bir anı yaşadık. Tüm ekibimizi tebrik ediyoruz. Arkadaşlar emeklerinize sağlık. Savunma sanayimiz açısından çok anlamlı bir günü hep beraber yaşadık. Artık hava savunma sistemlerimiz denizde, denize konuştu. Lançerlerle atıldı. Bugün ilk testini yaptık. Daha evvel karada yaptığımız testleri bugün çok şükür başarılı bir şekilde yerli milli, en yüksek yerli milli oranına sahip fırkateynimizle birlikte Deniz Kuvvetleri Komutanımızın da işte şahitliğinde gerçekleştirmiş olduk. Çok heyecanlıyız, gururluyuz.
İlk milli fırkateynimiz İstanbul gemimizden, ilk milli dikey lançerimiz Midlas'tan, ilk milli hava savunma harbi güdüm mermimiz Hisar Deniz'i başarıyla atmış bulunuyoruz. Kutlu olsun.
Aslında Türkiye için, ülkemiz için tarihi bir gün yaşıyoruz arkadaşlar. Yani biz hem deniz altında hem deniz üstünde kendi güvenliğimizi kendi silahlarımızla sağlıyorduk. Bugün attığımız Hisar'da, güdümlü mermimizde artık gökyüzünde de, mavi vatan üzerindeki gökyüzünü de kendi silahlarımızla kontrol edebilir bir noktaya vardık.
Genç Mühendislik Hakan Çelik'le Endonezya Savunma Fuarı özel yayınını sundu.